Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta parkur oynuyoruz. Parkurumuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim hemen. Hemen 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 şurada şöyle şöyle şöyle. Oh oh. Oh oh oh. Şuradan da şöyle şöyle. Şuradan da şöyle. Atladık. Buradan da buraya geldik. Şömen oku al. Aldım. Hemen oku da atayım. Şuraya ah, açılıyor. Açıldı. Tamamdır, tamamdır, tamam. Gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Şuradan şuraya. Şuradan da şuraya. Da şöyle şunu açalım. Şöyle şöyle. Şuradan şunu açtık. Ve buradan böyle. Buradan da böyle. Buradan, buradan böyle. Geldik, buradan da böyle. Buradan da böyle geldik. Oo, çok hızlıca geldik. Şuna basacağım. Bastım. Buna da basıp tekneye oturacağım galiba. Saniye. Tekneye otur. Hayır. Çok zor ya burası. Çok zor. Hayır. Tamam, oturdum tekneye, oturdum tekneye. Ee, buradan geldim. Hadi. Ah, oturdum. Buradan da şöyle geldim. Geldim hadi. Hadi otur. Tamam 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 tamam. Gel buradan buraya böyle. Gel, geldim tamam. Şuradan da galiba enerji yapacağım. Hadi. Oh, oh. Yes, tamamladım be. Tamamladım, tamamladım.